Arkadaşlar merhabalar. Umut arkadaşlara merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Umut bugün ne yapacak biliyor musunuz?
Kek yapacağım.
Umut ne yapacaksın?
Kek.
Kek yapacaksın. O zaman kekimizi görelim mi? Ay nasıl karıştırıyor benim oğluma bakar mısınız? Nasıl karıştırıyor? Evet, bakar mısınız arkadaşlar? Umut kek yapıyor. Evet, Umut kek yapıyor. Oğlum kekin güzel olacak mı?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Ben böyle de güzel şeklinde yapıyorum.
Efendim?
Ben böyle de güzel yapıyorum.
Dört köşe yapıyorsun. Hmm, aferin sana. Kekin olacak mı güzel?
Hı.
Gerçekten mi? Evet, bakar mısınız oğlumun kekine arkadaşlar? Enfes bir şeye benzeyecek ha. Senin elinde ise çok lezzetli olur bence.
Evet.
Evet, çok güzel olacak ya. Ay, bakar mısınız nasıl karıştırıyor Umut arkadaşlar?
Tane, tane su yapmıştık.
Bir tane ha, ne koymuştuk içine?
Patlıcan.
<laughs> Patlıcan mı? <laughs> Ay anneciğim, buna patlıcan konmaz ki.
Kek koyduk.
Ne koyduk bakalım içine?
Kek.
Tamam, kek zaten onun adı kek. Yumurta başka?
Ee, patlıcan.
Hı. Patlıcan başka? <laughs>
Ee, e, o kadar.
O kadar mı?
Hı hı.
Ama yumurta koyduk. Şeker koyduk, karbonat koyduk, vanilya koyduk.
Vanilya.
Efendim?
Vanilya olmaz ki. Vanilya düzgün karıştırmıyor vanilya.
Vanilya düzgün karıştırmıyor mu? <laughs>
Vanilya, vanilya.
Evet arkadaşlar, biz bunun içine patlıcan koymuşuk. Umut öyle dedi. Yoksa patlıcanlı kek mi bu? Hayır, kaldırma kaldırma, dökülür, kaldırma dökülür.
Dur böyle dökü şeklinde yapıyorum da.
Hadi karıştır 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 karıştır. Dökmeden yavaş yavaş karıştır. Yavaş yavaş karıştır ya. Ne kadar lezzetli bir kek yapıyorsun sen öyle. Evet, içine ne koyduğumuzu baştan yine sayalım, arkadaşlarımıza söyleyelim.
Yumurta koyduk.
Evet.
Kek koyduk.
Kek koyduk, başka?
Süt koyduk.
Evet.
Yumurta koyduk.
Evet.
O kadar.
O kadar. Tamam bakalım, o kadar.
Bu hala burada kek dökülmüştü bebekten.
Evet bakın. Evet, bebekken halımıza Umut kek dökmüştü. Evet arkadaşlar bak.
Şimdi böyle Artık.
Evet, dökmüyor artık. Umut büyüdü. Yemeklerimizi dökülmemesi lazım.
Aa, boncuklar çıkıyor. Onun için boncuk katmışık biz.
Ha, bunun içine boncuk mu attık? Ay Allah Allah, kekin içine boncuk atılır mı sence?
Evet.
Aa, boğazımıza kaçar, olur mu? Tehlikeli öyle şeyler.
Böyle böyle çok güzel. Asınca sonra hemen
Hı?
ısı veriyor.
Isını veriyor hemen.
Hı?
Peki kekin güzel olacak mı bakalım?
Evet.
Arkadaşlar, Umut bunun içine yumurta kattı, süt kattı, şeker kattı. Biz kamera kapalıyken bunları yaptık.
Hı?
Değil mi?
Biz video çekelim dedik.
Aa, aferin sana ya. Ay Allah'ım ya, şuna bakar mısınız ya? Ne kadar lezzetli bir şeymiş bu çocuk ya. Hmm, bakar mısınız?
Bak küçücük boncuk da var içinde.
Evet. Bakayım, küçücük küçük boncuklar mı var içinde? Hayır, yalan neden söylüyorsun?
Valla. Bak.
Ha evet, onlar şeyi söylüyor arkadaşlar. Umut bak, ay şu küçük küçük minicik minicik şeyler var içinde. Bunlar da yağcıklar, onlar da. Onlar yağ.
Yanlış yanlış söyledi. Boncuk, boncuk da dedi.
Boncuk mu var içinde? Sen daha iyi. Sen benim zaten boncuğumsun.
İçine bir tane patlıcan koyduk.
Patlıcan koydum. Başka?
Kek koyduk.
Başka?
Çorba koyduk.
Çorba mı koyduk? Ya Allah'ım ya, bunun içinde çorba konmaz ki Umut. Bu kek sonuçta.
Hayır, çorba.
Çorba falan değil bu.
Annesi çorba veriyor.
Çorbaya benziyor. Hmm, o zaman sana bu içeceksin bunu. İç bakalım göreyim. Ye bakalım, ye bakalım hadi az bir şeycik. Öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle olmaz. Ee, şunu kaldır bakalım. Gel bakalım, yala bakalım nasıl olmuş.
Hmm.
Olmuş mu?
Hı hı.
Hmm. O zaman bunu sana kaşıkla yedireyim, ne dersin?
Olur.
Olur mu?
Dur kızım.
Hayır hayır hayır, hayır. Olmaz olmaz, karn karnın ağrır anneciğim, şaka yaptım ben.
Sen getireceğim.
Olur mu öyle şey? Bu daha çiğ pişsin.
Hı.
Aha, hepsini bitiriyor ya. Olmaz ki böyle. Oğlum bu çiğ yenmez ki. Yenilir mi?
Evet.
Evet. Aa, ağzına batacak, dur yavaş, sakin ye, sakin. Evet, Umut bunu kırmıştı bebekken arkadaşlar. Hiçbir şeyimizi sağlam bırakmamıştı bebekken. Değil mi? Sen yaramaz bir bebektin değil mi?
Hı hı.
Evet. Hmm, çiğ çiğ yenmez ki ama bu kek ya.
Bak, bak. Kırılın. Bak kırılın düzgün, kırılın düzgün.
Evet.
Hı.
Hmm.